Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Varşova Teknoloji hakkında genel bilgiler vereceğim. Önce bir üniversite genel bilgilendirmesi, daha sonra bölümler, giriş şartları nelerdir, bunlar hakkında bahsedeceğim. Atladığım yerler vesaire olursa veya sorularınız olursa mutlaka yorumlarda belirtin. Bu şekilde sizlere destek olabilirim. Tekrardan kısa notlar tuttum arkadaşlar, bir şeyleri atlamamak için. Şimdi sizlere bu not üzerinden genel bilgiler vereceğim. Varşova Teknoloji Polonya'nın en iyi teknik üniversitesi biliyorsunuz ve bu yüzden genelde öğrenciler ilk tercih olarak buradaki bölümlere yerleşmek istiyorlar. Tabii şimdi en iyi üniversite olduğu için biraz hani farklı farklı kriterleri var, giriş şartları var. Bunları karşılamak gerekiyor. En önemlisi tabii ki İngilizce. Şimdi bu üniversitenin en büyük avantajı nedir arkadaşlar? Sizlere İngilizceniz olmasa bile bir hazırlık eğitimi sunuyor. Önce bir hazırlık eğitiminden daha sonra bachelor ve yüksek lisans, lisans ve yüksek lisans şeklinde giriş şartlarından bahsedeceğim. Hazırlıktan bahsedelim. Burada hazırlık okumak için herhangi bir dil seviyesine gerek yok arkadaşlar. A1, A2, B1 şeklinde gelip burada hazırlık eğitiminizi görebilirsiniz. Burada önemli olan kriter nedir arkadaşlar? Üniversite çok kaliteli olduğu için kayıtlar açıldığı gibi hemen birkaç ay içerisinde bitiyor. Ve kontenjanlı olduğu için daha sonraları başvuru yaptığınız zaman maalesef yeterli yer olmuyor. Bu yüzden kayıtlar açıldığı gibi kayıtları yapmanızı tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz genelde devlet üniversiteleri Mayıs'ta başladığı için bu yüzden Mayıs ayını beklemek gerekiyor ve bu okulda okumak istiyorsanız mutlaka hemen başvurularınızı gerçekleştirin. Temmuz, Ağustos aylarına çok fazla sarkıtmayın çünkü yeterli yer olmayabilir. Şimdi bu üniversitede genelde biliyorsunuz hani İngilizce eğitimi aldıktan sonra bölüme geçişler oluyor. Şimdi bu üniversitede şöyle farklı bir şey var. İki tane sertifika sunuyor. Bir kursun vermiş olduğu bir sertifika var. Bir de daha sonrasında uluslararası geçerli olan bir FCA sınavı yapıyor. Normalde okulun hazırlığını okuduktan sonra aldığınız OYA sertifikası diyelim. Bu maalesef bölüm başvuruları için geçerli olmuyor ki zaten bu yüzden üniversite sizler için FCA sınavı yapıyor. FCA'de hani bildiğimiz IELTS, TOEFL gibi uluslararası geçerli olan bir sınav türüdür. Ne zaman oluyor? Normalde Ekim ayında başladığınız zaman eğitiminize Mayıs'ın son haftasında, geçen senelerde böyle oluyordu. Son haftasına doğru bu OYA'nın sınavları oluyor ve daha sonrasında Haziran başında FCA sınavı yapılıyor ve yaklaşık böyle 2 hafta içerisinde sonuçlarınızı alabiliyorsunuz. Şimdi şey diyeceksiniz, hani Mayıs'ta başvuru yaptık, Haziran'ın sonunu beklersek bölüm kabulünde sıkıntı olur mu? Olmuyor arkadaşlar. Çünkü başvuruyu yaptıktan sonra bölümde genelde Ağustos'un ortasına kadar size bir sertifika sunmanız için zaman veriyorlar.
Bölümlerden bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi teknik okul en iyi teknik okul olduğu için burada çok fazla bölüm de var. Yani birçok üniversitede bulamadığınız bölümler bu üniversitede yer alıyor. Giriş şartları dediğim gibi devlet olduğu için biraz sıkıntılı. Şimdi giriş şartlarından bahsedeceğim. Bir sertifikası sundunuz. Daha sonrasında normalde hemen transkript vesaire böyle üniversitede başvuru yapılıyor. Ama bu üniversitede bir matematik bir de İngilizce sınavı oluyor. Bu sınavlar nasıl oluyor? Bu sadece bachelor degree, yani lisans öğrencileri için geçerli. Yüksek lisans yapacaksınız, herhangi bir matematik ve İngilizce sınavına girmiyorsunuz. Dil sertifikanız ve diploma transkribiniz yeterli olacaktır. Şimdi sizlere bu sınav hakkında bilgi vereyim. Matematik sınavı deyince öğrenciler korkuyor. Yani belki hani geçememekten korkma durumları oluyor ama çok fazla korkmanıza gerek yok. Genelde 9. sınıf temel matematik konuları oluyor. Yani size türev, integral bu tarz şeklinde bir sınav olmayacak. 20 sorudan oluşuyor matematik sınavı ki zaten öncesinden de size bir 5 soru gösterecekler. Yani kendinizi bir nevi denemiş olacaksınız hani asıl 20 sorudan önce. Böyle bir avantajı var. Şimdi sınav şu şekilde oluyor. Genelde size 2 haftalık süre veriyorlar. Sınav başına 90 dakika, yani İngilizce için 90 dakika, matematik için 90 dakika bir süre veriyor. Bunu aynı gün yapmak zorunda değilsiniz. Diyelim ki bir gün matematik yaptınız, ikinci gün İngilizceyi yapabiliyorsunuz. Bu açıdan güzel, rahat rahat hani kasmadan yapabiliyorsunuz. İki sınavda test şeklinde oluyor, çoktan seçmeli. Şimdi İngilizce sınavı nasıl oluyor? Yani matematiği söyledik, genelde temel matematik kavramları vesaire oluyor. İngilizce sınavında da genelde grammar ve kelime bilginize bakıyor. Yani speaking vesaire bunlar değil. Genelde kelime bilginiz ve grammar'a bakıyorlar. Bu yüzden kendinizi buna göre hazırlayabilirsiniz. Yani şimdi bunları tamamladık. Matematik sınavına geçtiniz, İngilizceye geçtiniz. Yine bölüme hemen kabul edilmiyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bir gerçekten kaliteli üniversite olduğu için giriş şartları biraz zor. Sizden bir sonraki aşamada şöyle bir şey istiyorlar. 3 tane zorunlu bölüm tercihi yapıyorsunuz. Yani diyelim ki bilgisayar mühendisliği istiyorsunuz. Bir tane bilgisayar mühendisliği var diyelim. İkinci ve üçüncü bir tercih yapmanız gerekiyor. Yani bilmiyorum hangi şey yatkınlığınız var. Mekatronik olabilir, inşaat mühendisi vesaire. İstemediğiniz bölümü yazsanız bu da gelme ihtimali var. Bu yüzden bu üç tercihinizi yaparken en istediğinizden istemediğinize doğru yapın. Daha sonra mağdur olmayın. Çünkü hani sertifikayı verdiğiniz sınavlara geçtiniz hemen kabul olmayacak. Çünkü buraya binlerce başvuru oluyor. Kaliteye göre hani başarı durumuna göre girebilirsiniz. Giremezseniz sizi ilk seçenekten 2 atar. 2 olmadı 3. 3 olmadı geçmiş olsun arkadaşlar. <laughs> Hani başka üniversitelere bakabilirsiniz. Hani foundation vesaire okumanızı pek tavsiye etmiyorum hani bu durumdan sonra. Direkt başka üniversitelere başvuru yapmanız sizin açınızdan daha iyi olacaktır.
Sınavlardan bahsettik. Daha sonrasında dediğim gibi master okumak istiyorsanız sizlere herhangi bir sınav olmayacak. Bu sadece lisans eğitimi öğrencileri için geçerli. Şimdi hep olumlu şeylerinden bahsettik. Biraz olumsuzluklarından bahsedeyim. Aslında bu giriş şartlarını gördünüz. Hiçbir diğer üniversitede bu şekilde çok fazla kriter yok. Normalde İngilizce sertifikanızı veriyorsunuz. Daha sonra transkript, diploma, bu şekilde sonucu bekliyorsunuz. Ama burada maalesef birçok aşama var. Fiyatlar da maalesef bu durumdan dolayı, çok fazla talepten dolayı çok fazla artmış durumda. Normal bir computer science, yani bilgisayar mühendisi vesaire okumak isterseniz diğer devletlerde 3000-4000 civarındayken burada maalesef 6000 euro civarına yükseldi. Bu yüzden maddi anlamda da sıkıntı vesaire yaşıyorsanız bu okul yerine başkasını düşünebilirsiniz. Eğitimden biraz da bahsedeyim. Yani öğrencilerden duyduklarım, öğrencilerin bahsettiklerine göre yani giriş zor, bitirmek daha da zor. Çünkü hani gittiğiniz zaman 4 senede maalesef bitirmek, yani çok üst düzey olmanız gerekiyor. Bunun dışında bitirmeniz gerçekten çok sıkıntı. Bu yüzden burayı seçerken dikkatli olun. Benim her zaman öğrencilere tavsiyem eğitim alın, kaliteli bir yerde alın ama öğrencilik hayatınızı da yaşayın. Ama bu üniversitede maalesef bu şeylerden çok fazla yararlanamayacaksınız. Seçenek olarak ne düşünebilirsiniz? Hani ben bu kadar zorluğa gelemem, farklı bir kaliteli üniversitede eğitim almak istiyorum diyorsanız Wrocław Teknoloji var mesela, Poznan Teknoloji var, Krakow vesaire, bu şekilde bunları da değerlendirebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir eklemek istediğiniz bir şey olursa sorularınız mutlaka aşağıda veya iletişim bilgilerinden benimle iletişime geçmenizi bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.